Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte mega kumbara açılımı yapacağız. Bildiğiniz gibi mega kumbara etkinliği bitti. Gördüğünüz gibi burada. Ve açıyoruz mega kumbarayı. Ve 212 bin mücevher falan. Ve arkadaşlar 40 star hediyesi veriyor. Destansı. Efsanevi direkt. Haydi. Ya arkadaşlar. Yıldız gücü çıktı çıka çıka. Arkadaşlar şöyle 37 tane kaldı. Ya efsane bir çıktı biraz önce destansı. Koko. Destansı. Arkadaşlar çok şanssız çıkıyor şimdilik. Gizemli. 200 kredi güzel. 200 kredi fena değil. Şöyle hızlı hızlı basacağım. Destansı. Colette. 23 tane kaldı. Arkadaşlar son 20. Yarısına geldik. Hiçbir şey çıkmadı. Bir efsane bir gizemli yandı. Onlardan da bir şey çıkmadı. Şimdiye kadar en iyi şey yıldız gücüyle krediydi. Destansı. Arkadaşlar taktik yapacağım. Üst, sağ göz, sol göz, alt. Yok. Arkadaşlar hiçbir şey çıkmıyor. Gizemli. Arkadaşlar bu ne ya? Hiçbir şey çıkmadı. Bir de kumbara çok güzel diyorlardı. Gizemli. Arkadaşlar bu gizemli like atanlara gelsin. Mandy! Mandy çıktı. Mandy çıktı. Like attıysan çok şanslısın. Diğerlerinden herhalde bir şey çıkmaz. Arkadaşlar bakın 4 parmak 4 parmak açıyorum. Daha hızlı bir star hediyesi açıldığımı görmediniz. Ve bitti arkadaşlar. Çıkan şey. Arkadaşlar hemen şuradan gösterelim. Mandy çıktı. Mandy. Hemen şöyle şey arttıralım. Bayağı arttı arkadaşlar. Aksesuarı artık bu kadar yeter. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.